Kediler hakkında ilginç bilgiler. Kediler binlerce yıldır insanlarla birlikte yaşıyorlar ve onları evlerimizdeki yaygın dostlardan biri olarak görüyoruz. Ancak kediler hakkında düşündüğümüzde onların gizemli, zarif ve bir o kadar da büyüleyici yaşamlarına dair ne kadar bilgiye sahibiz. Bu videoda kedilerin ilginç özelliklerini keşfedecek, tarih boyu maceralarına göz atacak ve onların dünyasını daha yakından tanıyacağız. Haydi kedilerin dünyasına keyifli bir yolculuğa çıkalım. Kedilerin hikayesi binlerce yıl öncesine dayanıyor. Modern evcil kedilerin Afrika vahşi kedisi Felis silvestris libica olarak bilinen bir yırtıcıdan evrimleştiği biliniyor. İlk başlarda kediler insanoğlunun yerleşik hayata geçmesiyle yakın temasa girdi. Tarım yapan toplumlarda kedi, depolardaki tahılları kemirgenlerden koruyan önemli bir işlev üstlendi. Kedilerin insanlarla olan ilişkisi özellikle eski Mısır'da zirveye ulaştı. Burada kediler kutsal varlıklar olarak görülüyor, hatta tanrıça Bastet ile özdeşleştiriliyordu. Antik mezarlarda bulunan mumyalanmış kediler onların bu kültürdeki önemini gösteriyor. Orta Çağ Avrupa'sında ise kedilere karşı tutumlar çelişkiliydi. Bazı dönemlerde kötü şans getirici olarak görülürken tarım toplulukları arasında yine faydaları keşfediliyordu. Kediler mükemmel birer avcıdır. Bunun nedenlerinden biri de eşsiz fiziksel yapılarına dayanır. Örneğin righting refleksi olarak bilinen bir yetenekleri vardır. Bu refleks sayesinde kediler düşerken vücutlarının konumunu düzelterek ayaklarının üzerinde yere inmeyi başarır. Ayrıca esnek omurgaları ve güçlü kasları kedilere üstün çeviklik kazandırır. Kedilerin duyuları doğadaki pek çok hayvana kıyasla inanılmaz ölçüde gelişmiştir. Gözleri loş ışıkta mükemmel görme yeteneğine sahiptir. Çünkü göz bebekleri diğer memelilere kıyasla çok daha fazla açılabilir. Kulakları ise sesleri seçmekte adeta bir ustalık abidesidir. İnsanlar tarafından duyulamayan ses frekanslarını kolaylıkla algılayabilirler. Bir başka şaşırtıcı özellik de Jacobson organıdır. Kedilerin damağında bulunan bu özel yapı, koku moleküllerini analiz etmelerine olanak tanır. Bunu sık sık ağızları hafif açık şekilde koku tadarken görebilirsiniz. Kediler ilgimizi çeken ama çoğu zaman anlaması güç davranışlar sergilerler. İşte bu alışkanlıkları biraz daha yakından inceleyelim.
Kediler, insanlarla iletişim kurmak için pek çok farklı yöntem kullanır. Miyavlama yalnızca insanlarla iletişim kurmak için geliştirilmiş bir ses çıkarma şeklidir. Bununla birlikte miyavlamanın tonu, süresi ve frekansı kedinin duyguları hakkında ipucu verir. Purlama, mırlama ise rahatlık ve memnuniyetin göstergesi olabileceği gibi zaman zaman strese karşı kendilerini sakinleştirme yöntemi de olabilir. Kedilerin kuyruk hareketleri dikkatlice incelendiğinde duygusal durumlarını anlamak mümkün hale gelir. Örneğin kuyruğu dik ve uç kısmı kıvrık olan bir kedi mutlu ve size yaklaşmaya hazırdır. Ancak hızlı kuyruk hareketleri genellikle tedirginlik veya kararsızlık göstergesidir. Kedilerin patileriyle bir yüzeyi sıkıp bırakması genellikle bebeklik dönemlerinden gelen içgüdüsel bir davranıştır. Anne kediyi emerken yapılan bu hareket, rahatlatıcı bir eylem olarak kedilerin hayatları boyunca devam eder. Ayrıca kediler bu hareketle bölgeyi işaretliyor olabilir. Çünkü patilerinden az miktarda feromon salgılarlar. Kedilerin günün alacakaranlık saatlerinde daha aktif olmasına krepüsküler denir. Bu, avcılık içgüdüleriyle bağlantılıdır. Çünkü doğal avları olan küçük kemirgenler bu saatlerde hareketlidir. Özellikle yavru kedilerde oyun, avlanma becerilerini geliştirmelerinde önemli bir rol oynar. Kedilerle yaşamak yalnızca keyifli değil, aynı zamanda insan psikolojisi üzerinde olumlu etkiler de bırakır. Araştırmalar, kedi sahiplenmenin stres, depresyon ve yalnızlık duygularını azalttığını göstermiştir. Hırlama sesi yalnızca kedileri değil, insanları da sakinleştiren bir etkidir. Ayrıca kedilerle kurulan duygusal bağ, hayvan sahiplerinin öz disiplin ve empati duygularını geliştirmelerine yardımcı olur. Tarihte pek çok ünlü kedi de vardır. Örneğin Hemingway kedileri ya da Abraham Lincoln'un en yakın dostlarından biri olan kedisi Tabby gibi. Kediler doğal birer avcıdır. Tırnakları keskin, refleksleri ise üst düzeydir. Bu yüzden evde sergilenen oyunlardaki hafif saldırgan hareketler bile onların bu vahşi özelliklerini hatırlatır. Çoğu evcil kedi bu davranışlarını oyuncaklara yöneltse de, doğada yaşayan kediler çevre düzenine katkı sağlayan ve aynı zamanda ekosistem üzerinde etkileri olan önemli avcılardır. Ancak serbest dolaşan kedilerin kontrolsüz avlanma davranışı, kuşlar ve diğer küçük hayvanlar gibi bazı yerel türleri tehdit edebilir. Bu nedenle kedilerin dışarıya çıkma düzeni hem hayvanın güvenliği hem de çevre dengesinin korunması için titizlikle planlanmalıdır. Kedilerin dünyası yalnızca biyolojik özelliklerle sınırlı değil, aynı zamanda birçok ilginç ve eğlenceli detayı da barındırıyor.
Bir kedi hayatının yaklaşık yüzde yetmişini uyuyarak geçirir. Yani günde ortalama on iki ila on altı saat uyurlar. Kedilerin bıyıkları, boyut algısı ve çevrede yönlerini bulmaları için adeta radar görevi görür. Kediler tatlı tadı algılayamaz. Bu nedenle şekerli yiyeceklere karşı herhangi bir özel düşkünlükleri yoktur. Curiosity killed the cat sözü kedilerin karşı konulamaz merak duygusuna atıfta bulunur. Gerçekten de kediler çevrelerini tanımak ve keşfetmek için son derece meraklıdır. Kediler üzerinde bilimsel araştırmalar yıllardır devam etmektedir. Özellikle onların genetik yapıları, kürk desenleri, farklı ırkların belirgin özellikleri gibi konular hala bilim dünyasında merak uyandırmaktadır. Hırlama sesiyle ilgili yapılan çalışmalar, bu sesin insan kalp atışlarını yavaşlattığını ve rahatlatıcı bir etkiye sahip olduğunu ortaya çıkarmıştır. Kedilerin hırlama mekanizması tam olarak açıklanamamış olsa da bu frekansın iyileştirici bir özellik taşıdığı düşünülmektedir. Öte yandan ev kedileriyle ilgili bazı mitler de bilimin ışığında çürütülmüştür. Örneğin kedilerin yalnız hayvanlar olduğu söylense de gerçekte pek çok kedi uygun ortam ve arkadaşlık sağlandığında sosyal bir yaşamı tercih eder. Kediler geçmişte olduğu gibi günümüzde de merak uyandırmaya ve insanları kendilerine hayran bırakmaya devam ediyor. Onların gizemli fakat bir o kadar da sıcak dünyası bize mutluluk ve huzur sağlıyor. Bu video ile kedilerin doğasını, tarihteki rollerini, fiziksel yeteneklerini ve ilginç davranışlarını daha yakından inceledik. Son olarak kedilerinize farklı bir gözle bakmanızı öneriyoruz. Onların benzersiz davranışlarını daha iyi anlamak ve dünyalarını keşfetmek hem bizim hem de onlar için daha derin bir bağ kurmamıza katkı sağlar. Eğer hala bir kedi sahiplenmediyseniz belki de şimdi tam zamanı. Çünkü bu sevimli dostlar hayatınıza benzersiz bir neşe katacaktır. Unutmayın, kediler yalnızca evlerimizin değil, aynı zamanda kalplerimizin de gizem dolu sakinleridir.